Buyurun.
İyi akşamlar öncelikle, nasılsınız?
İyi akşamlar. İyi, siz iyisiniz.
Teşekkürler, bizler deyiz. Hücreler oyun, oyunundaydık. Nasıl geçti, neler söylemek istersiniz?
Evet. Güzeldi, keyifli. Emeğine sağlık herkesin. İnşallah seyircisi bol olur.
Siz nasılsınız peki efendim, neler yapıyorsunuz?
İyi vallahi on numara.
Babalık nasıl gidiyor?
Süper gidiyor. Ee, çok keyifli. İki geliyor.
Evet.
Gördüm.
<laughs>
İki numara. Çok heyecanlıyız. Vallahi müthiş bir duygu yani.
Zaman ayırabiliyor musunuz peki işlerden dolayı?
Şu anda be bebişe mi?
Hı hı.
Ayırıyorum evet. Çok yoğun değilim bu ara. Evet.
Var mı peki yeni projeler efendim?
Var ama sürpriz.
Sürpriz.
Evet.
Dij-
Film gelecek sanırım ama Hayat Barış.
Siz duyarsınız yakında. Film, film açıklandı.
Hı hı, evet.
Film geliyor yirmi üçünde. Ama başka projeler var, onlar sürpriz olsun.
Dijitalde mi peki yoksa sürpriz?
Sürpriz olsun. Aynen. Yakında duyarsınız zaten.
Filmden konuşalım o zaman efendim biraz.
Konuşalım.
E, Hayatta Barış filmi.
Evet.
Ampute milletvekili canlandırdı.
Evet.
Hayatını canlandıracaksınız. Nasıl oldu sizin için? Nasıl bir deneyim oldu?
Özel bir proje oldu. Çok zordu. Ee, hazırlık aşaması çok zor geçti. Siz de tahmin ediyorsunuzdur. Ee, ama e, yani sonuç olarak inşallah böyle e, seyircisi bol, güzel, izlekli film çıkmıştır. Ben de iz-, izlemedim, bilmiyorum. Çalışması zordu ve keyifliydi. Güzel.
Çekim sürecinde illaki e, engelli vatandaşlarımızın da e, yaşadıkları zorlukları bir empati etmişsinizdir. Nasıl deneyimler oldu sizin için?
Yani bunu aslında anlatmam çok zor. Orada gördüğüm, e, şey manzara, e, çok enteresan. Ben kaptırdım ama kendimi onların arasında. Hiçbir yabancılık çekmedim yani.
Peki size soralım efendim, hamilelik nasıl gidiyor? Bir çocukla zor oluyor mu?
E tabii yani hani ilk tek çocuk başka bir şey, hamile olmak ve bir çocuk başka bir şey. Şimdi doğunca iki çocuk başka bir şey olacak eminim ki ama bir o kadar da çok zevkli ve e, çok eğlenceli bir kısmındayız yani şu anda Zeyno'yla iki yaşına basmak üzere.
Göbeği çekiyor.
<laughs>
Aşermeler başladı mı peki? Yaşandı mı maceralar?
Ne yaşandınız?
Ay yok, onlar onlar ilk üç ay falan oluyor.
yedinci ay.
O da biraz psikolojik aslında. Bende çok olmadı değil mi?
Yok yok.
Taner'cim.
Taner Bey nasıl bir babadır? Sizden dinleyelim.
Çok iyi baba.
Size yardımcı oldu mu süreçte?
Çok süper baba. Zaten e, biz birlikteyken de ben hani e, Taner'in nasıl baba olacağını hep hayal ederek ve e,
Duygusal bir konuşma oldu.
çok ay evet ya şey hamileyim ya ben şimdi.
Güzel güzel.
Hayal ederek ve ne kadar iyi, ne kadar eğlenceli bir baba olacağını, oyuncu bir baba olacağını e, bilerek e, bu işe girdim diye. <laughs> Ve aynen de öyle oldu. Çok güzel vakit geçiriyorlar, çok eğlenceli vakit geçiriyorlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ebeveynler olarak bir sınırınız var mıdır? Ya da şu sayıda bir çocuğumuz olsun, fazlasını istemiyoruz tarzı ya da her şey spontane mi olur?
Yok. Spontane.
E, iki iyi aslında. İki iyi. Güzel. İki güzel. Ya biz başından beri hatta iki kardeş. İkimizin de kardeşi var, benim de Taner'in de. Yani çok güzel bir duygu o ya. Hani öyle olmasını istiyorduk. Herhalde öyle de oldu. <laughs> Tamam.
<laughs> Üçüncü yeri de çıkmadı sanırım Taner Bey.
<laughs>
Bilmiyoruz.
<laughs>
Bilmiyoruz. Daha burada iki var ya. O daha bizi almadı.
O bir doğsun.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Peki biz
Biz teşekkür
Kolay
teşekkür ederiz.
ederiz.
Çok sağ olun.
gelsin size. Bay bay.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Sağ olun.